Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Adı ne senin?
Hividar.
Hividar. Sana bazı sorular soracağım.
Tamam.
Sen mümin misin?
Elhamdülillah şüphesiz müminim. İnşallah müminim denilmez.
Ne zamandan beri müminsin?
Kâle bela günden beri Müslümanım.
Kalu belanın manası nedir?
Allah-u Teala ruhlarımızı yarattığında onlara elesti bir Rabbüküm, yer ben sizin Rabbiniz değil, değil miyim diye sordu. Bütün müminler ve kafirler hepsi bela evet sen, bilir, sen bizim Rabbimizsin diye secde ettiler. Müminler İslam fıtratı üzere kaldılar ancak kafirler ahitlerini bozdular.
Yaşın kaç Hividar? Yedi.
Yedi.
Maşallah. Peki biraz sesini daha yükseltebilir misin?
Evet.
İmanın başı nedir?
Kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Allahu Teala'yı nasıl bilirsin?
Ee, kemal sıfatlı Kemal sıfatlı muhtasıp, muhtasıp noksan sıfatlardan münezzehtir. Ne yerde ne gökte onun benzeri yoktur. O semi ve basirdir.
Allahu Teala yeri göğü yaratmadan önce neyi yarattı?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi, aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı.
Kimin zürriyetindensin?
Babamız Adem aleyhisselamın zürriyetindenim.
Kimin milletindensin?
Ee, Hazreti İbrahim aleyhisselamın milletindenim.
Kimin ümmetindensin?
Son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetindenim.
Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve şimdi nerede bulunuyor?
Mekke'de doğdu, elli yaşından sonra Medine'ye hicret etti. Şimdi Medine'de Revza-i Mutahharası'ndadır.
Sessiz ol! Sessiz ol! Herkes kendi talebesine sahip çıksın hadi. Peygamber Efendimizin kaç adı vardır?
Güzel isimleri çoktur fakat dörtüne, dörtünde bilmek lazımdır. Bunlar Muhammed Mustafa, Ahmet, Mahmud.
En çok kullanılan ismi nedir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimizin babasının adı nedir?
Abdullah'tır.
Annesinin adı nedir?
Amine'dir.
Süt annesinin adı nedir?
Halime Hatun'dur.
Ebesinin adı nedir?
Şifa Hatun'dur.
Dedesinin adı nedir?
Abdülmuttalib'dir.
Peygamber Efendimiz kaç yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik geldi?
kırk yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik yaptı.
Fiilen kaç sene peygamberlik yaptı?
yirmi üç sene peygamberlik yaptım.
Fani hayatı kaç yaşındayken sona erdi?
altmış üç yaşında sona erdim.
Peygamber Efendimiz kaç kızı vardır?
Dört kız vardı. Bir Zeynep, iki Rukiye, üç Ümmü Gülsüm, dört Fatma Hazretleridir.
Peygamber Efendimiz kaç oğlu doğdu?
Üç oğlu doğdu. Bir Kasım, iki Abdullah, diğer adı Tayyip, üç İbrahim radıyallahu, radıyallahu anh Hazretleridir.
Ezvacı tahiratı yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mübarek hanımlarını sayar mısın?
Sayarım bir Hazreti Hatice, iki Hazreti Sevde, üç Hazreti Ayşe, dört Hazreti Hafsa, beş Hazreti Zeynep binti Huzeyme, altı Hazreti Ümmü Seleme, yedi Hazreti Zeyn yedi Hazreti Zeynep binti Çağaş, sekiz Hazreti Cüveyriye, dokuz Hazreti Ümmü Habibe, on Hazreti Safiye, on bir Hazreti Meymune, on iki Hazreti Valiye. Valideyimiz bunlardan Hazreti Valideyimiz bunlardan Hazreti Hatice, validelerimizin ilk zevcesidir. Efendimiz'den on beş yaş büyük olup yirmi beş sene beraber hayat sürmüştür.
Peki Peygamber Efendimizin elli üç yaşından sonra çok evlenmesi sebep ve hikmetlerinden bazılarını sayar mısın?
Peygamber Efendimiz Peygamber Efendimiz e, Peygamber Efendimiz kabileleri İslamiyet'e bağlamak, ayrıca kadınlara ait kadınlara ait hükümetleri hükümetleri e, vasıtasıyla yaymak, bazılarını ise iffet İffet ve namuslarını korumak için onlar da evlenmiştir.
Ve namuslarını.
Asıl, asıl hikmet ve gayet kadınlar vasıtasıyla İslam'ı yaymaktır.
Asıl hikmet ve gaye kadınlar vasıtasıyla İslam'ı yaymaktır.
İslam'ı yaymak.
Peki en son vefat eden eşi kimdir?
Hazreti Hazreti Has Hazreti Ümmü Seleme'dir.
Ümmü. Gelmiş gelecek insanların en yücesi kimdir? Hazreti
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimizin en faziletli torunları kimlerdir?
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'dir.
Bunlar kimin çocuklarıdır?
Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'nındır.
Mezhep nedir?
Kitap, sünnet ve icma, icma, icma ümmeti uygun olan cema içtihattır.
İcma-i ümmete uygun olan uygun olan iş, içtihattır. İtikatta kimin mezhebindesin? Alihan, oğlum.
Ahi, sün, ahi sünnet, ehli sünnet ve e, ehli sünnet ve cemaat mezhebindenim.
Ehli sünnet.
Yani peygamber e, yani Peygamber Efendimiz sallallahu teala teala aleyhi ve aleyhi
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram, tabiinin, Rıdvanullahi Teala aleyhi, aleyhi mecmainin mezhebindedir.
ashab-ı kiram tabi eh,
Peki amelde mezhep kaçtır?
dörttür. E, bu, bir e, bir ha, bir Hanefi imamın İmam-ı Azam Numan bin Safi mezhep Sabit mezhebindenim.
Bir. Evet. Sa, sabit, sabitin mezhebi.
İki Şafi Muhammed bin İdris Eş-Şafi Hazretlerini mezhebindenim.
İki. Muhammed Hazretleri'nin mezhebi. Maliki,
Maliki mezhebindenim. Üç Maliki Üç Maliki ima, İmamı Maliki İmamı Malik bin Enes'i mezhebindenim.
Malik bin, bin Enes'in,
Dört, dört Hanbeli İ, İmam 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 İmam
Hanbeli, İmam Ahmed bin Hanbel'in
İmam Muhammed bin Mes
bin Ahmet'in İmam Ahmed bin Hanbel'in mezhebindedir.
bin Ahmet'in mezhebindenim. Bin Hanbel'in mezhebindenim. Bu dört mezhep, mezhep haktır ve doğrudur.
Aferin sana. Amelde kimin mezhebindensin?
Normalde Hazret İmam, İmam Şafii İdris Eş İmam-ı Muhammed İdris Eş-Şafi mezhebindenim.
İmam-ı Şafii. İmam-ı Muhammed bin İdris. Peki İslam nedir?
İslam
Allahu Teala'nın emri.
Allah-u Teala'nın emrettiklerini yapmak ve nehyettiklerini terk etmektir.
İman nedir?
İman Hazret Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği akaid ve amellerin
haber verdiği e, akadi, akaid ve e, amellerin tamamını dil ile ikrar, ikrar kalp ile tasdik etmektir.
ikrar, kalp ile. Ümmet nedir?
E, Peygamber efendim, peygamber, peygamberlere
Peygamberlere aleyhissalatu vesselama tabi olan
tabi olan cemaattir.
cemaat. Tamam, hadi. İmanın rükünleri kaçtır?
Altıdır: Allah'a inanmak, meleklere inanmak, e, peygamberlerimize inanmak, ahiret günlerine inanmak, kader ve kader ve kaf.
İmanın rükünleri kaçtır? Yeni yasa altıdır.
Altıdır: Allah'a Allah'a inanmak, meleklere inanmak, peygamberlerimize inanmak, kitap kitaplarına inanmak, pe, ahiret günlerine inanmak, kader ve e, ka, kader ve hayır ve şerri, e, Allah-u Teala'nın takdiri ve takdiri takdiri ve yaratmasıyla olduğuna inanmak.
Kitaplarına inan, ahiret günü, hayır ve şerri, Allahu Teala'nın ya Allah evet Allahu Teala'nın takdiri ve yaratmasıyla olduğuna inanmak.